Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Güzelliğiyle bizi büyüleyen Özge Yağız, yakışıklılığıyla bizleri kendine bağlayan Gökberk Demirci, çektirmiş olduğu resimleri bazen de birlikte geçirmiş oldukları zamanı bizimle paylaşıyorlar. Bu güzel çiftimiz dizide birbirini çok sevdikleri gibi gerçek hayatta da birbirlerini çok seviyorlar. Özge ve Gökberk'i birbirini çok yakışıyor ve hiç ayrılmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Bu güzel çiftimizin mutlulukları yüzlerinden okunuyor. Birbirleriyle o kadar güzel anlaşıyorlar ki Reyhan karakterini canlandıran Özge Yağız diziden ayrılsa bile kalpleri beraber ve her konuda birbirine destek oldukları için çok mutlular. Umarız güzel çiftimiz hiç ayrılmazlar ve ömür boyu mutlu olmalarını bizler de isteriz. Özge ile Gökberk'i çok seviyoruz ve hiç ayrılmasın diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.